Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Güzel bir açılımla yine sizlerleyim. Bugünkü açılımım güneş tutulmasına olacak. Biliyorsunuz ki bir güneş tutulması 20 Nisan'da bir güneş tutulması yaşıyoruz. Koç burcunda 29 derecede. Bu güneş tutulması çok farklı bir güneş tutulması olacak ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak artık. Hayatlarınızda değişim ve dönüşüm zamanı. Sizlerin de hangi alanlarınızda, tabii ki bireysel haritalarınızda hangi alanlarınızda daha çok etki ediyor ise o alanlarda değişimler, dönüşümler yaşama olasılığınız çok yüksek. Tabii ki birçok alanda belki birçoğunuzun etkileri başladı bile. Sizler bu videoyu izlediğinizde muhtemelen bunlar başlamış olacaktır. Aa evet dediğinizi duyar gibiyim şimdiden. Evet, kolaylıkla ve güzellikle gelsin inşallah size gelen, nasibinizde olan, uğraşmadan, çok zorlanmadan hayatınıza tezahür etsin diyerek güzel dileklerde de bulunalım. Evet, sert ve zorlayıcı bir güneş tutulması. O yüzden de sakin kalmakta çok çok faydalı sizler için. Ben de bir açılım yapmak istedim. Güneş tutulmasının adına, sizlerin adına kolektife bir deste seç yapmak istedim. Evet, destelerimiz iki tane, iki destemiz var. Seçebilirsiniz hangi desteği isterseniz, hangi desteğe çekiliyor iseniz o desteğe seçebilirsiniz. Şöyle bu şişem mavi, bu şişem de kırmızı. Hangisine çekiliyorsanız seçebilirsiniz. Bakalım güneş tutulması sizi hangi alanlarda etkileyebilir? Hayatınıza neler getirebilir? Bunları öngörülerini sizlerle paylaşacağım. Tabii kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz lütfen. Evet, hadi bakalım destelerinizi seçtiyseniz eğer güneş tutulması bireysel hayatlarınızda sizlere neler getirebilirmiş? Hemen bunun açılımını, tarot açılımını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle maviyle başlamak istiyorum. Kırmızıyı böyle alayım kenara. Evet. Evet, mavi desteği seçenler. Bakalım güneş tutulması sizin hayatlarınızda neleri getirecek? Kolaylıkla gelsin inşallah. Kolaylıkla ve hızlılıkla zorlukları aşmanız nasip olsun. Bakalım bakalım neler veriyormuş bize. Evet. Maviyi seçenlerin destesi. Bunları da burada bırakayım ki hatta sizin görebileceğiniz gibi şöyle bırakayım. Önce bunları yorumlamak istiyorum. Evet, mavi desteği seçenler. Öncelikle enerji kartınız güneş tutulmasında keşif zamanı. Birçok şeyi keşfe çıkabilirsiniz. Keşfetmek istediğiniz durumlar var ise eğer onunla beraber araştırmalar ve birçok şeyde araştırmaya girebilirsiniz. Mesela üzerine düşebilirsiniz. Merak ettiğiniz bir konu vardır. O konuyla ilgili keşfetmeniz gereken bir şeyler var hayatınızda. Bunu bulun, iyi düşünün, bulun ve çıkartın ortaya. Keşiflere çok düşeceğiniz bir süreç olabilirmiş. İradenizin, gücünüzün ve otoritenizin tekrar ele aldığınızın ve tekrar gücünüze kavuştuğunuzun da bir sürecine giriyorsunuz aslında. Tabii bu eğer ki güçte eksiklik varsa, irade eksikliği, güç eksikliği, enerjiniz düşüklüğünü hissediyorsanız eğer bir süredir kendinizde, bu bilgeliğinizle kendi bilgeliğinizle hakikate ulaşabilirsiniz. O gücünüzü tekrardan gündeme yükseltme durumunuz söz konusu olabilir. Düşmüş olan enerjinizi kaldırabilmek de sizin elinizde o şekilde. Ama tabii ki dikkat, aldanma dedi burada. Biraz dikkat edin, arkanızdan işler çevriliyor olabilir. Bazı entrikalar, oyunlar hayatınızın içinde dönüyor olabilir. İş alanında olabilir, ikili ilişkilerde olabilir, çevrenizde, ailenizin içinde olabilir. Sizin zaten az çok şüphelendiğiniz bir durum vardır. Sizden gizli saklı işler mi yapılıyor? Gizli saklı işler mi dönüyor gibi gibi şüphelendiğiniz durumlar, aman ha dikkat edin, doğrudur. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şüpheniz varsa, endişe ve böyle huylanıyorsanız bir şeylerden, hangi alanda huylanıyorsanız emin olun ki o alanda o şüphelendiğiniz şey doğrudur. Dikkat edin. Evet, ikili ilişkilere baktığımızda evet tutkulu bir aşk var burada. İki tarafın da hissettiği ve aşkı hissettiği, hislerinin olduğu bir aşktan bahsediyor. Bakın aşklar kartıyla gelmiş zaten. Ama bu aşk evet çok ciddi anlamda sağlam köprülerle kurulmuş, bitmeyen, gitmeyen, tükenmeyen, bitti denilse bile bitmeyecek olan bir ilişkiden bahsediyor. Sürümcemeli bir ilişki de olabilir bu. Biten, tekrar başlayan ve bir türlü o sorunları çözülmeyen, o engelleri aşamadığınız bir ilişkinin içerisinde de olabilirsiniz. Ve engellerin çok olduğundan da bahsediyor zaten. Tabii aşılmayacak engeller değildir bunlar. İstedikten sonra her şey aşılabilir ama zor bir ilişki olduğundan bahsediyor. İkili ilişkilerde, aşk hayatınızda zorlu bir ilişkinin içerisindesiniz. Tabii burada o zorluğa devam etmek ya da etmemek sizin isteğinize olan bir şey. Siz isterseniz mücadele etmeye devam edebilirsiniz. Ama tabii ben yoruluyorum, bıkıyorum, artık beni bıktırdı bu durum dediğinizde de tabii noktayı da koyabilirsiniz. Bu güneş tutulmasında yani yeniye geçebilirsiniz. Eskiyi bırakıp komple belki yenilenmek gerekebilir. İlişkiyi belki bitirmek en sağlıklısı. Sürümcemede giden ilişkilerle ilgili diyorum. Belki onu bitirmek, sonlandırmak, o enerjiden çıkmak belki sizler için en doğrusu olabilir.
Orayı da değerlendirebilirsiniz. Peki bu destemizin melek mesajı neymiş? Üçüncü göz çakrası dedi. Sevgi enerjisini bütün biçimleri içinde, örneğin melekler, auralar ve öngörüler olarak görmek senin için güvenli dedi. Üçüncü gözler aktif olabilir. Üçüncü gözü aktif etmek istiyorsak biraz çalışmalar yapabiliriz. Ama güneş tutulmasıyla beraber üçüncü gözler, tabii bütün gerçekler ortaya çıkacak, serilecek, gizlenen, saklanan ne varsa hepsi birebir ortaya çıkıp hepsini yaşayacaksınız ve göreceksiniz güneş tutulmasında. Zaten bizim için hayırlı olan çıksın karşımıza. Kötüyse de bilelim, yolumuza ona göre devam edelim. Sizler de olumsuz diye düşünmeyin. Kötü bir şey yaşıyorsanız sizin için ilerisi için hayırlıdır. O yüzden ortaya çıkma zamanı gelmiştir. Kötüye tutunmak iyi değildir ve bitmesi gerekiyorsa bir şeylerin bitirilmesi gerekiyordur. Siz de bu şekilde yönlenebilirsiniz. Peki eril dişil olarak ne söyleyebiliriz? Eril enerji ve dişil enerjiye bakalım. Eril enerji diyor ki sana gelmeyi çok düşündüm. Eril enerjiler eğer bir ayrılık, bir uzaklık, bir soğukluk varsa arada size gelmeyi çok düşünüyormuş. Bu güneş tutulmasında da düşünebilir bunu. Size gelmeyi ve dişil enerji de cevap olarak diyor ki beni hala sevdiğini hissediyorum. Dişil enerjiler biliyor ki karşısında uzak da olsalar, ayrı da olsalar, beraber de olsalar bir şey değişmiyor. Karşı tarafın, eril enerjinin onu sevdiğini biliyormuş. Hala bunu hissediyormuş. Karşı tarafta dişil enerjiler de eril enerjilerden aldıkları güneş tutulmasındaki enerji bu şekilde. Karşı tarafta gelmeyi düşünüyor. Bakalım artık nasip diyelim sizler için. Evet, peki run mesajımıza bakalım. Bu destemizin rune mesajında ne varmış? Biliyorsunuz ki runelerle çalışmaya başladım. Enerjileri çok yüksek ve çok fazla çekildiğim bir alan runelere ve onların tabii ki tahta sembolleri de gelecek yakın zamanda. Onlarla çalışmaya başlayacağız ve bu kartlarımla çalışıyorum şu an. Ve kitabını falan da almıştım. Görmüşsünüzdür zaten. Instagram'da paylaştım Şebnem Hanım. Değerli Şebnem Hanım'ın kitabı. Çok güzel. Orada onlarla çalışmayı istiyorum. Çok fazla çekildiğim bir alan çünkü sizlere de faydalı olmak niyetim. Mesajlarda, ritüellerde, yapmanız gerekenler konusunda tabii paylaşımlarım devam edecek sizlerle ve bunun açılımlarına da başladık. Bireysel danışmanlıklarda açılımlarını da veriyorum. Çok güçlü, etkili ve sorularınıza net cevap alabileceğiniz enerjiler hakim. Bunu da paylaşmış olayım burada. Evet, bu destemizin, mavi destemizin run mesajı neymiş güneş tutulmasında? Ehvaz dedi. Hemen bakalım anlamına neymiş? Ehvaz bize ne anlatıyor? Bakalım size olan mesajı paylaşmak istiyorum sizlerle. Tabii daha yeni olduğu için ezber gerekiyor bunlar biraz. <laughs> Affınıza sığınıyorum. Bazılarına şey yapabiliyorum ama tabii yapa yapa anlayacağız tabii ki bunu. Ruhsal gelişme dönüşümde zamanındasınız aslında. Ruhsal bir gelişim dönüşüm olduğunuzu, evrenin size kendi iç gelişiminizi, iç yolunuzu açtığını düşünebilirsiniz. Potansiyelinizi anlamak adına çalışmalar yapabilirsiniz bu güneş tutulmasında. Peki bu genel olarak hayatınızda oluşabilecek bir değişikliğe işaret edermiş bu runenin enerjisi ve tabii değişiklik ne yönde olacağına dair sizin yaşadığınız durumla alakalı. İkili ilişkilerde mi, işinizde mi, evliliğinizde mi, aile yuvanızda mı? Bununla ilgili de tabii ki yaşadığınız gündemle ilgili tamamen değiştirmeniz gereken bir durum varsa o durumu yenilemeniz gerekebilirmiş. Korumanızı da iyi yapmanız gerekiyormuş. Düşmanlara karşı da dikkatli olmanız gerekiyormuş. Burada da zaten dikkat aldanmalar demiştik size. Aldatmalara, aldanmalara dikkat edin diye mesaj vermiştim. İşte Rune'nin mesajı da korumalarınızı iyi yapın, düşmanlıklar söz konusu dedi burada bu destemiz için. Peki bir de Ogham destemiz var, Oracle. O da yeni bir deste. Onu da aldım. Onun da enerjisine bayıldım. O da böyle semboller ve ağaçların gizemli dünyasıyla ilgili şöyle kartları var. Zaten paylaşım da yapıyorum. Görmüşsünüzdür. Peki Ogham, bununla da yine başladık. Bireysel danışmanlıklar veriyoruz. Bununla da büyülü deste olarak genelde daha çok bunu diğer hesabımızdan da paylaşıyoruz. Büyülü deste olarak. Bunda da danışmanlık, bireysel danışmanlıklarımıza özel açılımlar yapmaya başladık. Hayırlı olsun sizler için inşallah. Ve sizlere kimin ihtiyacı varsa ulaşsın inşallah diyelim. Rezden Hanım'ın bu da. Rezden Hanım'ın aldığım bir kart ve kartlar, Ogham kartları gerçekten enerjileri çok farklı. Biliyorsunuz benim tarot uzmanlık olunca ben hep kartlara çekiliyorum böyle. Ve bu destenin de bakalım, biraz fazla konuştum galiba ama açıklama da yapmak istiyorum sizlere. O yüzden bilin diye. Bakalım bu Ogham Oracle destesinin mavi destemize mesajı neymiş? Huş ağacı dedi burada. Bethi geldi. Peki neymiş size, bize anlatmak istediği neymiş? Hayatına değişiklik getirmelisin, bu fırsatı kaçırma diyor. Sürekli sizi değişiklik. Bakın bütün alanlar değişikliğe geliyor. Mavi desteği seçenlerde. Hayatı bir fırsat çıkabilir karşınıza. Beklediğiniz, belki uzun zamandır kovaladığınız bir fırsat karşınıza çıkabilir. Bunu kaçırma diyor. Dikkatli ol diyor. Çünkü kaçırırsan eğer her zaman kolay olmayabilir her şey diyor. Ve dönüşümler için altyapı oluşturmaya başlamak için ideal zamanlardasın diyor. Kendi potansiyelini yenilenirken de neler yapabileceğini gör mesajı veriyor orada aslında. Sizin için de bunları söylüyor. Evet ve sizin de Ogham destesinden değişim diyor. Değişim, değişim. Mavi desteği seçenler. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun inşallah. Buradan tabii ki mavi desteği seçenler için şifa enerjimizi de çalıştıralım. Sizler de alın ve kabul edin. Nerede şifalanması gereken yeriniz varsa enerji oraya aksın efendim, benim aracılığımla, benim kanalımla orayı şifalandırsın. Evet, takip etmiyorsanız hemen takibi de alıp buradan akan enerjiye uyumlanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bunu yapmıyorsanız eğer bu enerjiyi çok da alabilme durumunuz olmuyor. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Mavi deste hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir güneş tutulması diliyorum. Kolaylıkla ve neşeyle gelsin size her şey. Zorlukları kolaylıkla ve huzurla aşmanızı temenni ediyorum. Tabii ki önümüz bayram biliyorsunuz. Herkesin Ramazan bayramını da içtenlikle kutluyorum. Hayırlı, mutlu, huzurlu bayramlar geçirin efendim. Hoşça kalın diyorum. İkinci desteme geçiyorum şimdi. Hemen bunu toplayarak. Hadi bakalım mavi deste sizin yorumunuz böyleydi. Şöyle alalım mavi desteği. Pembe desteği ise kırmızı desteği seçenler, <laughs> pembe diyorum. Kırmızı desteği seçenler burada mısınız? Hadi bakalım sizin enerjileriniz güneş tutulmasında ne oluyormuş? Hemen bakmak istiyorum. Benim de gönlümden bu geçmişti aslında arkadaşlar. Bir seçim yapmamıştım ama sanki seçerken buna doğru yönlenmiştim birazcıkın. Ben de alıp kabul edeyim kendim için. Şimdi birazcık tabii kırmızı çekiyor ne de olmazsa. <laughs> Bir Trakyalı olarak kırmızı çekiyor ister istemez. Evet. Kırmızı desteği seçenler sizin güneş tutulmasındaki dönüm noktaları, enerjisel olarak dönüm noktalarındasınız. Bir şeyin dönüşümü, değişimi, bir şeyin ilerlemesi, sona gelinmesi, bu iş alanında olabilir, ikili ilişkilerde olabilir, aşk hayatınızda olabilir, evliliğinizde olabilir, ailenizde, çevrenizde sizin dönüm noktası, sona gelinmiş artık. Bu her neyse konu, orada bir sonlanma var. Güzel bir sonlanma sizi bekliyor aslında. Burada hangi alanda olursa olsun güzel bir sonlanmayla dönüm noktasına geliyorsunuz. Çünkü şans, bereket, bolluk sizinle güneş tutulmasıyla beraber bolluk ve bereket hayatınıza akmaya başlamış sizlerin bu desteği seçenler. Hayat ağacıyla bakın bağlılık, birleşme. Hayat ağacıyla beraber bağlılık, birleşme. İkili ilişkilerde köklü ilişkiler, bağlanma, birleşme. Belki bazılarınız için evlilikler, sürümcemede giden ilişkilerde belki level atlama, artık sürümcemeyi bitirip evlilik netleşme, imza. Burada bu alanlarda olabilir. Köklü bir ilişkiden bahsediyor burada. Birleşme, bütünlük, bağlılıktan bahsediyor. Bu desteği seçenler evlilik teklifleri bekleyebilirsiniz. Güneş tutulmasıyla beraber. Çünkü denge.
Denge sağlandığında her şey istediğiniz gibi olacak dedi. Denge sonrası neşe. Hayatınızda alma verme dengesini nerelerde eksik yapıyorsunuz, nelere eksik yapıyorsunuz? Burayı bir gözden geçirin. O alma verme dengesini, hayatınızdaki dengeyi sağladığınızda neşe size akacakmış zaten o dengeden sonra. Gizli gizli sizi takip eden, gözetleyen, izleyen birisi olabilir. Tilki gibi, kurnazca ve sizin ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, neler paylaştığınızı izleyen, takip eden birisi olduğunu söylüyor. Ama biliyorsunuz, ama bilmiyorsunuz, ama şüpheleniyorsunuz, ama şüphelenmiyorsunuz. Böyle biri mevcut dedi. Bir gidiş, bir bitiş söz konusu olmuş olabilir ama geri dönüşler, eskilerden dönüşler de söz konusu. Bu desteği seçenlerde, bitmiş ilişkilerde barışmalar, tekrardan geri dönüşler, başlamalar söz konusu olabilir. Belki ciddiyetle olarak. Çünkü yollar şaşırılmış, pusulalar karıştırılmış, ne yöne gidileceği bilinememiş. Bu ilişkide yanlış yollara sapılmış olabilir. Belki hayatınızdaki kişi yanlış yollara saptı, yanlışlıklar yaptı size. Belki hazmedemiyorsunuz, kabul edemiyorsunuz. Artık bundan yoruldunuz, bitirmek istiyorsunuz. Belki bitirdiniz bile. Ama o bitiş bitiş değil, söyleyeyim size yani bu desteği seçenler. Bitiş bitiş değil, o tekrar hayatınıza tezahür edecektir. Tabii kabul edip etmemek burada sizin enerjinizle, sizin isteğinizle alakalı bir durum. Ama tabii o kişi tekrardan sizin hayatınıza hamle yapabilir. Siz kendi durumlarınıza göre, kolektife gelen bir açılımdır. Siz kendi durumlarınıza göre el alın. Bu ilişkiyi ne kadar devam ettirebilirsiniz ya da ne kadar toparlayabilirsiniz ya da ne kadar düzeltebilirsiniz. Kararı verecek olan sizlersiniz. Ama bitmiş bir durum gibi gelmiyor bana burada arkadaşlar. <laughs> Onu da belirtmek isterim. Şimdi melek mesajınıza bakalım. Korkuyu vakumla dedi. Korku ve endişe çalıştırma. Yani baş melek Mikail ve İsrafil'den korkuya dayalı enerjileri senden, çevrenden, bu durumdan ve ilgili herkesten kaldırmalarını istedi. Korku ve endişe çalıştırma lütfen hayatında. Hele şu güneş tutulmasında önünü kapatırsın. Korku ve endişeleri gönder meleklerine, iste, onlar alsınlar, kaldırsınlar senin hayatından bunu kaldırsınlar. Bakın eril ve dişil enerji şöyle olacak. Bu desteği seçenlerde eril enerji diyor ki seni seviyorum. <laughs> Bu desteği seçenlerin eril enerjisi seni seviyorum dedi. Seviyormuş burada. Dişil enerjiye iki tane geldi. Döndürmedim. Bakalım dişil ne dedi? Tek istediğim şey sensin diyor. Ve bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok diyor. Burada dişil enerji. Dişil enerji, bu desteği seçen dişil enerji bir şeylere kızmış. Resti çekmiş kesinlikle. Diyor ki sana ayıracak zamanım yok benim diyor. Benim tek istediğim sensin diyor. Ama senle sıkıntı yaşıyoruz. Sorun yaşıyoruz gibi bir durum ve ben de artık sana zaman ayırmak istemiyorum diyor.
Bak hayatına diyor. Dişil enerji kızmış burada. Bayağı bir kızgınlıkla cevap vermiş burada. Eril enerji de sevdiğini dile getiriyor burada. Evet, hep öyle yaparlar. Doğrudur. Peki bu destenin rune mesajı neymiş? Junmo. <clears throat> Mutluluk diyor. Peki Junmo'nun anlamına hemen bakalım. Bize ne söylemek istiyormuş? Başarı, umut, mutluluk, neşe, mutluluk, sevinç ve ışık anlamına geliyormuş sizler için. Peki iyi haberler anlamına geliyormuş. İyi haberler alabilirsiniz. Sorduğunuz soruyla ilgili olumlu gelişmeler olacağını, yani neyse kafanıza takılan soruların olumlu gelişmelere gideceğini, maddi bir konuda sorduysanız eğer kazancınızın sadece kendinize değil bütüne de ve topluma, iyiliğe de ayırmanız gerektiğini, yani bağış yapmanız gerektiğini, yardım etmeniz gerektiğini söylüyor. Bu sizin için önemliymiş. İlişkilerde mutluluk ve keyif yaşanacağını aktarıyormuş. Kalbi boş olanlar için ise mutlu olacağı biri hayatına girebilirmiş. Şans, bolluk, mutluluk, keyifli bir süreç sizinle. Runenizin mesajı, kırmızı desteği seçenlerin rune mesajı böyleydi. Mutluluk, huzur, bolluk, bereket. Peki Ogham destesininki neymiş? Muin, Böğürtlen diyor burada. Bakalım Muin'inki neymiş? Size mesajı hemen onu da okuyalım. Yaşamındaki kişisel bağlantılarına güçlü bir şekilde bak. Arkadaşların, sevgililerin ve iş arkadaşlarının senin hedefin ile ilgili önemli bir sözü olacak diyor. Dikkatli ol, hemen uygulama. Şimdi senin önemli bir gelişmeyle ilgili birinin tavsiyesiyle kafanda bir şeyler canlanabilir. İç sesini dinlemen gerekiyormuş. Bugüne kadar neler yaptın, nelerle karşılaştın. Bu çok önemliymiş ve bu beklediğin, belki de bulmaya çalıştığın o yolun, o sana ilham verecek söz yakın çevrenden, bağlantılarından gelebilir. Konuştuğun kişilere ve neler konuştuğuna lütfen dikkat et mesajı verdi burada Ogham destesi. Bunu da dikkate almanız gerekiyormuş ve şifa vermenin yanı sıra koruma ve para bolluk içinde kullanılan bir rune aslında. Sizin hangi alanda yönlenmek istiyorsanız o alanda birinin sözü size bir ışık yakabilir hayatınızda. Böyle çak diye bir şimşekler çakabilir ve o yolu takip edebilirsiniz. Bu çok önemli sizin için, konuştuğunuz, görüştüğünüz ve yapmak istediklerinizle ilgili bir kendinizi dinleyin bakalım. Kırmızı desteği seçenler, evet kırmızı desteği seçenler hepinizin ve bütün hayrına olsun. Sizlere de şifa enerjimizi çalıştıralım. Ve benim kanalımdan sizlere nerede şifalanması gereken yeriniz varsa şifa enerjisi oraya aksın efendim, şifalandırsın.
Alın ve kabul edin. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz efendim. Evet, kırmızı deste hepinizin hayrına olsun İnşallah. Hayatınıza tezahür edenler kolaylıkla ve neşeyle aşmanıza sebebiyet versin. Her şey kolaylıkla ulaşsın size ve engellerinizi kolaylıkla ve neşeyle aşmak nasip olsun. Ve hepinize de güzel bir bayram diliyorum. <clears throat> Mutlu, huzurlu, sevdiklerinizle ve neşeyle geçireceğiniz, kolaylıkla geçireceğiniz bir bayram olsun İnşallah. Ramazan bayramınız kutlu olsun efendim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.